Başkanım, Ardanuç'a hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Seçim turuna çıktınız galiba.
Evet, bundan tam 38 yıl önce gelmiştim Artvin'e öğretmen olarak.
Nasıl? Vatandaşın durumu nasıl?
Bugün tekrar Artvin'imizin güzel bir ilçesindeyiz. Ama Türkiye'yi 40 yıldır karış karış dolaşan birisi olarak yoksulluğun diz boyu olduğunu, insanların suratından umutsuzluk, mutsuzluk aktığını görebiliyorum. 22 yıllık bir iktidar var. 22 yıllık iktidar yoksulluğu çözemedi. Sokakları mültecilerle doldurdu. Tarımı bitirdi. Emekliler geçinemiyor. Gençler umutsuz. Ama bunun yanında sanki her şey tapuluymuş gibi bir yanda bu beceriksiz iktidar, bir yanda da bu beceriksiz muhalefet var. İşte görüyorsunuz, Türkiye bu kadar derin bir yoksulluk yaşarken ana muhalefet partisinin grup başkan vekili çıkıyor. <clears throat> Ben diyor belediye başkanı olduğumda herkes içeri girebilir ama DEM Partililer giremez diyor. Genel başkan açıklama yapıyor. Dil sürçmesi oldu diyor. Grup başkan vekili tekrar açıklama yapıyor. Hayır, dil sürçmesi olmadı, ben bilerek söyledim diyor. Bugün İstanbul Belediye Başkanı ya başka kapıya, başka partiye git ya da kendine iş bul diyor. Yani memlekette bunca insanlar bir tane domates alamazken, kıvırcık alamazken, sofrada aş yerine taş kaynarken, tencerede et yerine dert pişerken ana muhalefet partisinin de geldiği durum bu. Biz de insanlarımıza sabırla, Ecevit'in sabrıyla yeni bir seçenek, üçüncü bir yol sunmaya çalışıyoruz. Hatırlayın 87'yi, Ecevit bir belediye almıştı. Oradan yola çıkarak partisini iktidar yaptı. Biz de bu millete Ardanuç'tan seslenerek tek başımıza bu partiyi iktidar yapacağımızı, bu iktidardan da bu muhalefetten de hiçbir şey olmayacağını bir kere daha haykırmak istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.